Hayatını birleştirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Siz Ceylan Hanım, Korkut Bey'i bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Korkut Bey, yanınızda oturan güzel gelini Ceylan Hanım'ı bir ömür boyu mutlu edip onu koruyup kollayacağınıza söz veriyor musunuz?
Evet desene Korkut. Evet de.
Evet.
Tamam, bu kadar mı?
Eşiniz de imzalayacak.
Ha, evet tabii.
Abla ayağına bastın mı?
Tamam dur. İmzalasın, basacağım, vazgeçer falan şimdi. Acıdı mı?
Açtı.
Bundan sonra böyle. Ben ne dersem o.
Şahitlerin de imzaladığına göre Sayın Belediye Başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Yuvayı dişi kuş yapar derler. Evlilik cüzdanını size takdim ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı olsun.
Evet, tapusunu aldık. Güle güle kullanırız artık.
Canım kızım benim. İnşallah ömür boyu mutlu olursun.
Anneciğim.
Ne olursa olsun Ceylan'ı koruyacağım.
Biliyorum Korkut. Sana güveniyorum.
Ceylan. Çok mutlu olacaksın, biliyorum ben.
Teşekkür ederim.
Tebrikler Ceylan abla.
Teşekkür ederim yakışıklı. Hı.
Bastın değil mi iyice ayağına?
Bastım bastım.
Abla tebrik ederim.
Teşekkür ederim Selim. Ne bu böyle ekşi ekşi surat? Ha? Sevinmiyor musun benden kurtulduğuna? Kim?
Güzel kızım. Sonunda muradına erdin. İnşallah çok mutlu olursun.
Mutlu olacağım baba. Korkut yanımda olduğu sürece hep mutlu olacağım.
Ceylan, affettin beni değil mi kızım? Kırgınlık kalmadı.
Yok baba kırgınlık falan. Tabii ki affettim. Babacığım benim.